Bir kere A B D arabulucu değil, ara bozucu bir devlet artık. Taraf oluyor. Ve dünyanın maalesef vicdanı yok, ahlakı yok, mazlumun yanında durma diye bir irade yok. Bir samimiyetsizliği de kayda geçirmek istiyorum. Madem İsrail terör devleti, siz neden İsrail'e bir terör devletine büyükelçi gönderiyorsunuz? Bugün Gazze'de olan katliamı açıkça kınıyoruz. Hiçbir gerekçesi yok. Uluslararası hukuk ayaklar altında. Dünyanın bu konudaki duyarlılığı sıfır. Ölen Müslüman olunca duyarlılık maalesef gösterilmiyor. Orta Doğu barış sürecinde kapsamlı bir çözüm olmadan Büyükelçiliğin Kudüs'e taşınması şu anlama geliyor. İsrail'in ezelden beridir sahiplendiği Kudüs'ü işgal etme stratejisine meşruiyet kazandırma anlamına geliyor. Bir kere A B D arabulucu değil, ara bozucu bir devlet artık. Taraf, taraf oluyor. Ve dünyanın maalesef vicdanı yok, ahlakı yok, mazlumun yanında durma diye bir irade yok. Şam kapısında insanlar direniyorlar. Kudüs'ün kapısında direniyorlar. En kutsal, İslam'ın en kutsal mekanlarından bir tanesi bugün işgal altında. Fiziki olarak işgal altında, siyasi olarak işgal altında ve hiç kimse bir şey yapamıyor. İsrail'in üzerinde en fazla gücü olan A B D İsrail'in yanında yer almış. Dolayısıyla kim sağlayacak bu barışı? Orta Doğu'ya barışı kim getirecek? Belli değil. Ve böyle giderse istikrarsızlık devam edecek. Gazze'de bombalar patlıyor. Kudüs'te A B D Büyükelçiliği'nin kokteylinde ise şampanyalar patlıyor. Adaletsizlik, vicdansızlık, hiçbir kural tanımamazlık. Maalesef bu düzen hakikaten çok kötü bir düzen ve kahrolsun. Arap ülkeleri sınıfta kalmıştır. Arap ülkeleri Forbes dergisine zenginliklerini, şatavatlarını, görgüsüzlüklerini hep sergilemişlerdir. Ama şurada gördüğünüz insan ise tekerlekli sandalyede ülkesi için, onuru için, gururu için elindeki son imkanla mücadele vermiştir. Vatan mücadelesidir bu. Onun için Filistin mücadelesi bütün insanlığın mücadelesidir. İşgal altında olan, horlanan, ezilen, bir şekilde küçülen, küçültülen insanların mücadelesidir ve bizim de onun yanında olmamız gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da söylüyor. İsrail terör devletidir diyor. Bir samimiyetsizliği de kayda geçirmek istiyorum. Madem İsrail terör devleti, siz neden İsrail'e bir terör devletine büyükelçi gönderiyorsunuz?
Neden bir terör devletine başkonsolos gönderiyorsunuz? Neden bir terör devletinin büyükelçisine Ankara'da ikametgah sağlıyorsunuz? Görev veriyorsunuz. Neden bir terör devletinin başkonsolosunu İstanbul'da barındırıyorsunuz? Neden bir terör devletiyle ticari ilişkiler yapıyorsunuz? Ve neden şakır şakır, çatır çatır ticaret yapıyorsunuz? Neden? Bir terör devletinden turist kabul edilir mi? Neden yapıyorsunuz? Bizim şunu söylememiz lazım. İki kırılma noktası var. Tutarlılık ve samimiyet açısından. Darbe girişimi sonrasıydı. Ve bir ay sonra bu meclis gece bir buçukta çalıştırıldı. Neden? İsrail'le normalleşme anlaşmasının geçirilmesi için. Gece bir buçukta biz kürsüye çıktık. Ve gece bir buçukta söyledik. Bakın bu anlaşma Mavi Marmara'da şehit olanların hatırasını çiğnemektir. Yapmayın bunu. yirmi milyon dolara bu işi yapmayın. Reddedin bunu. Çünkü bu anlaşma gerçekten sizin imzalarınızla geçti. Sizin oylarınızla geçti. Ve o gün, o gece One Minute efsanesi çöpe atılmış oldu. O günden sonra söylediğinizin hiçbir kıymeti yok. İkinci konu Suriye'nin bombalanmasıydı. Miraç gecesi bombaladılar. Ve çıktınız A B D'ye alkış tuttunuz. İyi mi yaptınız? Orta Doğu'yu bunlar taşeronlaştırmış. Bunlar günümüzün Lawrence'leri. Bunlar bölüyor, bunlar parçalıyor. Bunlar buranın petrolünü, gazını, bunları, bütün demografik yapısını bunlar halletmeye çalışıyor. İyi mi yaptınız? Şimdi elbette toplanacak. Elbette Filistin konusunda biz üzerimize düşeni yapacağız. Elbette destek vermek zorundayız. Ama sizin durduğunuz nokta inandırıcılığı kaybettiğiniz noktadır. Hiçbir inandırıcılık kalmamıştır. Her seçim öncesi Filistin konusu gündeme gelir. Her seçim öncesi iki bin dört iki bin on dört yılında da keza Filistin'de olaylar oldu ve bu konu kullanıldı. Müslüman ülkelerin söz dışında yaptıkları hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Vatan duygusu olan, memleket duygusu olan, zerre kadar Müslüman dayanışması olan, zerre kadar inançlı olan insanın böyle bir dönemde Filistinlerin yanında tereddütsüz, kayıtsız, şartsız yer alması gerekir. Ama yok. Cuma günü göreceksiniz, toplanacaklar, içerinin gazını alacaklar ve herkes yoluna devam edecek. Bu Müslüman ülkeler ellerindeki zenginliklerin sadece yüzde bir tane birini Filistin için harcasalardı, Ramallah için harcasalardı, Eriha için harcasalardı ve Nablus için harcasalardı, Gazze için harcasalardı, bugün Filistinler o caddelerde sefil bir şekilde dolaşmazlardı. Elleri zayıf olmazdı. Taşla, Bir işgalci kuvvete karşı direnmek zorunda kalmazlardı. İnsanlığın vicdanı test ediliyor ve hepimiz sorgulanıyoruz. Bizim söyleyeceğimiz şudur. Birlikte olmak zorundayız. En azından milli konularda, ulusal hassasiyetin yüksek olduğu konularda birlikte olmak zorundayız. Ve şunu bilmemiz gerekir. Bu aymazlık, Müslüman dünyasının içerisine girdiği bu cehalet, bu aymazlık devam ettiği sürece hiçbir zaman bir düzen tutturulamayacaktır. Çünkü IŞİD'i, El Nusra'sı, bütün bu örgütler kimlere karşı silah kullanıyor? Kimi öldürüyor bunlar? Müslümanları öldürüyor. Bunların hiçbir tanesi bir Hristiyanı, bir Yahudi'yi öldürmez. Hiçbir tanesi bir başkasına silah tutmaz. Kendi coğrafyamızdaki insanlar kendimizi öldürüyor. Gelir konuşursun, sıran geldiği zaman konuşursun. İmzayı attıktan sonra herhalde konuşamıyorsun. Orada kenarda kaldın.
Lütfen genel kurula hitap edin beyefendi.
Şunu söyleyelim. İnsanlığın biz bittiği sahnelere şahit oluyoruz. Pazartesi günü izlediğimiz bir vahşettir. Açık hava hapishanesine hapsedilmiş milyonlar. Gökten ölüm yağıyor. Çocuklar, kadınlar, insanlar kendi yaşadıkları yeri özgürleştirmek için ellerinden gelen ne varsa devreye sokmuş durumda. Ama çaresizlik var. Kuşatılmışlık, toprakları işgal edilmiş. Her gün, her ay binlerce insan yeni yerleşimler kuruluyor orada. Hiçbir şey yapılmıyor. Şimdi İslam ülkelerinin bu zamana kadar yapmış olduğu bütün kararlar çöpe gitmiştir. Hiçbir tanesi uymuyor. İki yüzlülük, riyakarlık devam ediyor. Bakınız burada en son alınan kararlar var. İslam zirvesi kararları. Filistin'e yardım edilecekti. Filistinler şu olacaktı, bu olacaktı. Petrol sonrası dönem için Arap ülkelerinin harcadığı yüzde on beşlik gelirin sadece binde birini harcasalardı bugün bir tane fakir kalmazdı. İnsanlar
Sayın Yılmaz, lütfen toparlar mısınız?
açmamız lazım. Filistinlilerin ellerinden silahlar alındı. Silahları alındı ve taşlara mahkum edildi. Taşlarla mücadele ve bağımsızlık mücadelesi vermeleri isteniyor. Ve insanlık gerçekten çok büyük bir sınavdan geçiyor. İnsanlığın onurunun batmayacağına inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.